Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, yapımı oldukça kolay, harika bir dalyan köftesi hazırladım. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi bu güzel tarifi hep birlikte yapalım. beş yüz gram kıymayı karıştırma kabına aldım. Üzerine bir adet yumurta ekledim. bir adet kuru soğan, iki diş sarımsağı rendeleyip ekledim. bir su bardağı bayat ekmek içi ekledim. Tuz, karabiber, nane, kimyon, pul biber bir buçuk çay kaşığı olacak şekilde ekleyip harcımı güzelce karıştırıp yoğurdum. Tezgahıma yağlı kağıdı alıp köftemi üzerine aldım. Elimle bastırıp güzelce yaydım. Kenarlarının düzgün olması için bu şekilde elimle iç tarafa doğru düzeltip şekil verdim. Bir adet haşlanmış havuç, bir su bardağı haşlanmış bezelyeyi karıştırdım. üç adet haşlanmış yumurtayı tam ortasına gelecek şekilde koydum ve bezelyeli havuçlu karışımı da tam üzerine döküp bu şekilde sarıp sıkı bir şekilde rulo yaptım. Elimizle güzelce sıkıştırıp düzeltelim ve kenarlarını sıkıştıra sıkıştıra bu şekilde hazırlayıp ben öğlen saatlerinde hazırlayıp iki üç saat kadar buzdolabına bekletip köftemi dinlendirdim. Siz de bu şekilde yaparsanız kesinlikle dağılmadan, köftemiz şekli bozulmadan pişirebilirsiniz. Dinlenen köftemi yağlı kağıttan kenarlarını kopartıp yağlı kağıttan çıkarttım. Sadece alt kısmı kaldı.
Üzerine bir adet yumurta akını fırça yardımı ile çatlayıp dağılmaması için güzelce sürdüm. Ve iki yüz derecelik fırına güzelce kızarana kadar yaklaşık bir saat pişirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köftemiz çok güzel nar gibi kızarmış. Üzerine sos hazırladım ben. Bir adet domates rendesi, çeyrek çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı salça, birazcık tuz ekleyip sosumu hazırladım. Ve köftemin üzerine güzelce sostan gezdirdim. Ben yanına patates püresi hazırladım. İnanın çok lezzetli, harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle dilimleyip son halini de göstermek istiyorum. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.